Evet arkadaşlar merhaba. A yüz birden sipariş ettiğim Awox Barmix Blender üçlü set geldi. Şimdi kutu açılışını yapalım hemen. Evet, kutusunda neler var? Böyle bir kabımız var. Şöyle bir bin yüz mililitre bir kap. Evet, orada bir blender setimiz var. Şöyle bırakalım kırmadan. Şöyle iki kademeli bin watt, iki yıl garantili. İçinden başka şöyle bir kap çıkıyor. Bu da doğrayıcı. Tabi açılıyor bu. Şu an tek elle açamadım. Şöyle. Şöyle kalsın burada. Şimdi bir de çırpıcımız çıkıyor. Şöyle. Evet, bunu fişe taktık. Şimdi kontrol ediyoruz. Evet. Şöyle bir sesi var. Evet, bu kadar arkadaşlar.